Merhabalar değerli izleyenler. BatıAkdenizTV stüdyosundan Batı Akdeniz Haber ve Reklam Ajansı tarafından hazırlanan gazete manşetleri bölümüyle karşınızdayız. Sık sık canlı yayınlar yapıyoruz. Bundan sonra daha da sıklaştıracağız. Daha fazla insanla karşınıza çıkacağız. Sadece gazete manşetleri, haberler değil, sosyal ve kültürel faaliyetlerde de karşınızda olacağız. Dün biliyorsunuz değerli izleyenler, 3 Nisan devir teslim törenleri vardı. Mazbatasını alan belediye başkanları göreve başladı. Mesut Avcıoğlu Kumluca'da başladı. Bugün Antalya'da ne dersem Muhittin Böcek Başkan alacak mazbatasını. Ve 4 Nisan öyle Arif'in dediği gibi alelade bir gün değil. Çok önemli bir şahsı kaybetmiştik. Sayın Alparslan Türkeş, Türk milliyetçiliğinin önde insanlarından son başbuğ. Kahramanlar bedel sırasında en önde, ödül sırasında en arkada duranlardır demişti. Türk dünyasının bilgi lideri 4 Nisan 1997 günü hayata gözlerini yumdu. Çok çileler çekmişti dava arkadaşlarıyla birlikte. Bugün o dava ve davalar nerede? Onu sizlere bırakıyoruz yorumunu. Dün de biliyorsunuz kahramanlar vardı ekranda. Bulanlar vardı, tebrik edenler vardı. Biz de yazımızı yazdık. Yazmaya da devam edeceğiz. Bundan sonra bizi takip ederseniz, bizimle iletişime geçerseniz güzel şeyler olacağını tahmin ediyorum değerli dostlarım. Evet, gazetelerimiz gelsin ekrana. Sabah gazetesi ilk olarak gelecek. Katliamın sorumlusu kim? Zorbalık erken başladı. Bu şekilde manşetleri gazetenin diğer gazete manşetleri de görüyoruz. Şehir eşkıyalarına diyor. Nefes aldırmayız. Sabah gazetesinin manşetleri. Evet, Sabah gazetesinden sonra Karar gazetesine geçiyoruz ve sağduyu galip geldi diyor manşetinde. Hukukçular uyarmıştı zannedersem Van olayıyla. Hani İsrail ile ticaret devlet yapmıyordu. Üst manşet Karar Gazetesi'nde yeniden sayımlarda adalet ağladı şeklinde alt manşet Karar Gazetesi'nin. Diğer gazetemize geçelim. Hürriyet Gazetesi 29 kişinin katili kim diyor. Özellikle hani böyle iş kanunu var, sigorta var, iş kazaları var. Bunlarla ilgili eğitimler, tatbikatlar var. Bunun bir örneğini dün yine gördük. Demek ki tatbikat olsun diye yapılıyor bu.
Yeniden Refah Partisi'nin son çırpınışları yine bir diğer manşet. İlk süper valinin oğlunu aradım şeklinde bir başka as manşet Hürriyet Gazetesi'nde. Hürriyet Gazetesi'nden Akşam Gazetesi'ne geçiyoruz. Van'da Cumhuriyet Halk Partisi fırsatçılığı, vandallığa izin vermeyiz. Bir tekme sinemacı yaptı. İngiliz'de cevap arıyor. Diğer manşetler Akşam Gazetesi'nin. Akşam Gazetesi'nden sonra Sözcü Gazetesi ekrana geliyor. Türkiye'ye umut ilacı içiren eczacı Özgür Özel'in hayatı. Bu sonuç kötülük yapana ibret olsun. Seçimde AK Partili rakibine iki kat fark atan Yavaş Sözcü'ye konuştu diyor Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. İmamoğlu üçüncü kez mazbata aldı. Evet, iki kez İstanbul, bir de daha önce ilçe belediye başkanlığı. Bu yüzden seçimi kaybettiniz, yine kaybedeceksiniz. Alt manşet, Van'da yanlıştan dönüldü şeklinde Sözcü gazetesinin manşetleri. Evet, gazete manşetleri burada bitti. Biz nöbetçi eczanemizi de sizlere aktaralım. 4 Nisan Durdaş Eczanesi nöbetçi bu akşam, yarın sabah saat 9'a kadar nöbetçi. Mesai başlayınca da diğer eczaneler zaten hepsi açılıyor. Akşam yine diğer eczane yarınki gazete manşetlerinde aktarırız değerli izleyenler. Batı Akdeniz TV'nin sosyal medya hesaplarını takip ederseniz Instagram'da Batı Akdeniz Gazetesi, Facebook'ta Batı Akdeniz TV, YouTube'da ve diğer mecralarda Batı Akdeniz TV şeklinde takip edebilirsiniz. batıakdeniztv.com, www.batıakdeniztv.com haber sitemiz güncel, ilçemizden, ülkemizden, ilimizden, illerinizden, bulunduğunuz adreslerden tüm haberler an ve an akıyor. Takipte kalırsınız, seviniriz. Şimdi hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.